Büyük Çamlıca Camii'nde az önce rakamları aldım. yirmi beş bin kişiyle bayram namazını kıldık. Ve biliyorsunuz bizde bayramlar kardeşliğin bir simgesidir. Sevginin, beraberliğin bir simgesidir. Bunu yaşamanın huzuru, mutluluğu içerisindeyiz. Temennim odur ki inşallah milletimizin birliğine, beraberliğine, dirliğine, kardeşliğine bu vesile olacaktır. Bakın biz bugün burada bayramı eda ettik. Ama şu anda silahlı kuvvetlerimizin en üst kademesi, onlar da Şanlıurfa'da bir araya geldiler ve bütün Tugay komutanlarıyla beraber oldular. Nitekim ben de kendileriyle telefonla görüşmeyi yaptım. Her yerde bu birlik, beraberlik hamdolsun güçlenerek devam ediyor. Ve bu şu anda İçişleri Bakanımız yine aynı şekilde alanda, o da ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Bu vesileyle ben bu hassasiyeti yakalamak suretiyle bu birliği, beraberliği teyit eden tüm girişimleri mutlulukla takip ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Bu birlikteliğimiz, bu dayanışmamız artarak devam etsin.
Efendim, Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Ee, özellikle doğusunda ve batısında sıkıntılar yaşanıyor Ukrayna'nın. Siz de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile yine bir telefon görüşmeniz oldu kendisinin Kiev ve Moskova temaslarından sonra. Önümüzdeki dönemde e, neler olması bekleniyor? Özellikle İstanbul'da yapılan barış görüşmelerinin ikinci turu yine İstanbul'da olur mu? Nasıl değerlendirmeniz nedir?
Şimdi cumartesi günü e, benim danışmanım Büyükelçi İbrahim Kalın Bey, e, aynı şekilde İçişleri Bakan Yardımcısı Sedat Bey birlikte onlar Kiev'e gittiler. Kiev'de görüşmeleri yaptılar. Gerek Zelenski ile gerekse muhataplarıyla yaptıkları görüşmede oralardan bazı temennileri aldılar. Ve bu hafta içerisinde Sayın Putin'le biz bir görüşme büyük ihtimalle yapacağız. İbrahim Bey aynı şekilde Sayın Uşakov'la bir görüşme yapmak suretiyle o da bu süreci inşallah hızlandırarak acaba e, buradaki örneğin Mariupol'daki tüm tahliyeleri filan nasıl hızlandırırız? Nasıl bu işi belli bir çözüme kavuştururuz? E, bunun gayreti içerisinde olacağız. E, tabii bu arada kendileri de yani özellikle Ukrayna tarafı olsun, Rusya tarafı olsun, yani hububat ihracatında filan Bizlerden onlar da belli destek istiyorlar. Bu konuları da yine Sayın Putin'le görüşmek suretiyle onun da önünü açmanın gayreti içerisinde olacağız. Ama tabii birinci derecede özellikle bu tahliyelerin hızlandırılması süreci ve bu konuda her türlü adımı atıyoruz. İnşallah atacağız. Ama burada tabii liderlerin bir araya gelmesi. Arzumuz odur ki İstanbul veya Ankara'da liderleri bir araya getirelim. Ve özellikle de tabii Ukrayna'nın doğusuyla ilgili atılacak adımların çözüm noktası inanıyorum ki Türkiye olacaktır. İstanbul veya Ankara olacaktır.
Efendim, geçen yıla baktığımız zaman turist oranında güzel bir e, ivme yakalamıştık. E, son dört yıl, yaşa düzeltiyorum, ilk dört ayda uçakla gelen Antalya turist sayısı geçen seneye göre yüzde yüz altmış iki arttı. Bu sene turist yönünden beklentimiz nasıl ve kriz devam ediyor malum, Ukrayna-Rusya krizi. E, Rusya'dan gelen turistlerle ilgili bir negatif söz durum olabilir mi?
Yani böyle bir şey söz konusu değil. Yani Sayın Putin bu konularda gerçekten çok hassas ve elinden gelen desteği vereceğini de zaten söyledi. Ama bu arada da biliyorsunuz Körfez'le ilgili çok olumlu gelişmeler var.
Hı hı.
İşte son olarak Suudi Arabistan ziyaretimiz inşallah bu konuda önemli bir çıkış noktası olacak. Ben Suudi kardeşlerimizin de e, inanıyorum ki Türkiye'ye gelişleri çok daha artacaktır, hızlanacaktır. Tabii tüm diğer alanlarda da Suudi Arabistan-Türkiye ilişkileri çok farklı bir konuma gelecek ve bunu Muhammed Bin Selman'la yaptığımız ikili görüşmelerde de ele aldık. Ve bu konuda Suudi Arabistan'dan gelecek olan inşallah kardeşlerimizin Türkiye'deki onların turizm anlayışı çok olumlu olduğu için de bu yaklaşım Türkiye'ye farklı yansıyacaktır. Bundan dolayı ben bu turizm mevsiminin Türkiye'de çok çok olumlu geçeceğine inanıyorum. Ve Turizm Bakanımız da bu konudaki çalışmalarını yakın markajda devam ettiriyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun.
Efendim, bayram hatırası fotoğraf çektirsek.
Olur olur. Önce şu ikramları bir alın bakalım. Bir dakika ya gel.